Yıldızlarda kaderinizin yazılı olduğunu hiç hissettiniz mi? Bugün evren size hatırlatıyor, siz seçilmiş kişisiniz. Her deneyim, her zorluk ve hayatınızdaki her an sizi bu farkındalığa götürmek için bir araya geldi. Siz sıradan olmak için yaratılmadınız, parlamak için yaratıldınız. Amacınız eşsizdir ve yukarıdaki yıldızlar sizi daima bu amaca doğru yönlendirdi. Merhaba, ben Sarah ve içindeki muazzam potansiyeli açığa çıkarmana yardımcı olmak için buradayım. Hayal edin, yıldızlarla dolu bir gökyüzü, her biri umut ve olasılığın birer işareti. Hissedebiliyor musunuz? Kozmosun o nazik, yükseltici melodisi size sesleniyor mu? Bugün, arkadaşlarım, geleceğinize inanma zamanı. Biliyor musunuz? O yıldızlara bakarak sayısız gece geçirdim, bu uçsuz bucaksız evrende yerimi sorguladım. Ve size söyleyebilirim ki bu yolculuk beni bazı inanılmaz keşiflere götürdü. Ancak en önemlisi neydi biliyor musunuz? İşte bugün sizlerle paylaşmak için buradayım. O halde bu kozmik maceraya birlikte çıkalım, olur mu? Derin bir nefes almanızı istiyorum. Evet, doğru. Yavaşça nefes alın ve nefes verirken tüm endişelerinizi ve şüphelerinizi serbest bırakın. Şimdi bir an için gözlerinizi kapatın. Merak etmeyin, gözlerinizi açtığınızda hala burada olacağım. Kalbinizi gelecekteki olasılıklara açın. Hayal edebiliyor musunuz? Işık ve amaçla dolu bir gelecek. Güzel değil mi? Bu olasılıkların sıcak ve rahatlatıcı ışığında banyo yaparken size söyleyeceğim şeyi gerçekten dinlemenizi istiyorum. Hayatınızda yaşadığınız her deneyim, her zafer, her aksilik, her neşe ya da üzüntü anı, hepsi sizi tam da bu ana hazırladı. Evren, sonsuz bilgeliğiyle sizin için muhteşem bir plan yaptı. Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Tek yapmanız gereken buna inanmak. Biliyorum, şu an, Sarah, bu kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor. Nasıl bu kadar emin olabilirsin diye düşünüyorsunuz. Küçük bir sır vereyim. Evren baştan beri ipuçları veriyordu. Hani işler planladığınız gibi gitmediğinde ve her şeyin çöktüğünü hissettiğiniz anlar vardı ya. Ama sonra hiç beklenmedik bir anda daha iyi bir fırsat ortaya çıktı. Bu sadece bir tesadüf değildi, dostum. Bu, evrenin sizi yönlendirmesi, sizi gerçek yolunuza doğru itmesiydi. Kaderiniz sizi bekliyor. Tam burada, tam şimdi. İlk adımı atmanız yeterli. Korkutucu gelebilir ve bu normaldir. Büyüme genellikle böyle hissedilir. Ama size söz veriyorum, kaderinizi kucakladığınız anda daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir enerji dalgası hissedeceksiniz. Şimdi bir an durun. Sizi bekleyen muhteşem geleceği gerçekten düşünün. Görebiliyor musunuz? İçinizde kabaran heyecanı hissedebiliyor musunuz?
Kaderinizi kucaklamaya hazır olduğunuzda, size hazırlanmış o muhteşem geleceğe adım atmaya hazır olduğunuzda, aşağıya inanıyorum yazmanızı istiyorum. Bu güçlü bir onaylama, evrene hazırım, yoluma güveniyorum, amacıma inanıyorum demenin bir yolu. Bu yolculukta yalnız olmadığımızı bilmek çok güzel bir şey. Hepimiz birbirimize bağlıyız, bu büyük kozmik dansın bir parçasıyız. Bu yüzden bu mesajı paylaşmanızı teşvik etmek istiyorum. Eğer söylediklerim sizinle rezonansa giriyorsa, kalbinize dokunuyorsa, bu videoyu başkalarıyla paylaşın. Birlikte birbirimizi yükseltelim. Çünkü ışığımızı parlattığımızda, başkalarına da kendi ışıklarını parlatma izni veririz. Son olarak, birlikte geçirdiğimiz bu kozmik yolculuğun sonuna yaklaşırken bir şeyi hayal etmenizi istiyorum. Parlak, sıcak ve davetkar bir ışığın önünüzde bir yol aydınlattığını düşünün. Bu yolun sonunda hafifçe aralanmış bir kapı var, sizi içeriye davet ediyor. O kapı, dostum, senin geleceğin. Açık ve sizi içeriye adım atmaya bekliyor. Kaderinize inanmak, geleceğinize adım atmanın ilk adımıdır. İçinizdeki o sesi dinlemek, size baştan beri fısıldayan o içsel sesi duymak ve kendinize güvenmekle ilgilidir. Güvenin, yolunuza inanın ve muhteşem kaderinizi kucaklayın. Unutmayın, evren size inanıyor. Şimdi sıra sizde, kendinize inanın. Bu kozmik yolculuğumuzun sonunda bu hissi yanınızda taşımanızı istiyorum. Bu olasılık, potansiyel ve kader duygusu hayatınızın her alanına nüfuz etsin. Yarın sabah uyandığınızda kendinize hatırlatın. Ben seçilmiş kişiyim. Kaderim beni bekliyor. Ve biliyor musunuz? Size inanıyorum. İnanılmaz bir gelecek yaratma gücünüze inanıyorum. Karşınıza çıkan her engeli aşma yeteneğinize inanıyorum. Çünkü siz, dostum, yıldız tozundan yapılmışsınız. Tüm evren sizi destekliyor. O halde güvenle ilerleyin, kaderinizi kucaklayın, geleceğinize adım atın ve her zaman hatırlayın, tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. Büyüklüğe giden yolda. Yolculuğumuzun bu noktaya kadar olan kısmında, kaderinizin yolunu bulma konusunda oldukça ilerledik. Şimdi ise biraz daha derine inmek istiyorum. Çünkü gerçek dönüşüm sadece bir şeylere inanmakla değil, aynı zamanda harekete geçmekle de başlar. Hayatınızda şu ana kadar karşılaştığınız zorlukları bir düşünün. O anlarda hissettiğiniz çaresizliği, belirsizliği hatırlayın. Fakat şimdi o zorluklara geriye dönüp baktığınızda, aslında size güç kazandıran ve sizi şekillendiren deneyimler olduğunu fark ediyorsunuz, değil mi? İşte bu, kaderinizin sizi hazırlama süreciydi.
Evren, sizi kendi ışığınıza yaklaştırmak için her anı özenle tasarlıyordu. Bu noktada önemli olan, geçmişte yaşadığınız her deneyimi birer ders olarak görmek ve bu derslerden güç almak. Bazen planlarımızda beklenmedik değişiklikler olabilir, yolumuzun yönü sapabilir. Ancak unutmayın ki her sapma, bizi aslında olması gereken yola yönlendiren bir işarettir. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bugünden itibaren kaderinizi şekillendirmek için hangi adımları atacaksınız? Küçük ya da büyük fark etmez. Önemli olan harekete geçmek ve değişime açık olmaktır. Çünkü ancak bu şekilde evrenin sizin için hazırladığı harika fırsatlara kapı aralayabilirsiniz. Kendinize bu soruyu sormaktan çekinmeyin. Gerçekten ne istiyorum? Bunu yüksek sesle söylemekten korkmayın. Çünkü bu sorunun cevabı, içinizde saklı olan potansiyelin kilidini açacaktır. Kalbinizi dinleyin, sezgilerinize güvenin ve aklınıza gelen o ilk adımı atın. Her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Bir gün önceki hatalarınızın ya da pişmanlıklarınızın ağırlığını taşımak zorunda değilsiniz. O yükleri geride bırakın. Kendinizi yenilenmiş hissetmek için ihtiyacınız olan tek şey, geleceğe dair umut dolu bir bakış açısıdır. Şimdi, gözlerinizi kapatın ve bir hayal kurun. Kendinizi istediğiniz hayatı yaşarken hayal edin. Mutlu, huzurlu ve başarılı bir versiyonunuzu görün. O anın enerjisini içinizde hissedin. İşte bu his, sizin geleceğinizi şekillendirmek için ihtiyacınız olan yakıttır. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Birbirimize ilham vererek, güçlenerek ve parlayarak bu yolda ilerliyoruz. Yorumlara kaderimi kucaklıyorum yazın ve bu dönüşümü başlatın. Bu basit ama güçlü cümle, evrene gönderdiğiniz bir mesajdır. O mesaj, kendinizi ve yolunuzu kabul ettiğinizin ifadesidir. Videoyu beğendiyseniz, bunu bir işaret olarak kabul edin ve paylaşarak başkalarına da bu ışığı yaymaya yardımcı olun. Unutmayın ki, ışığımızı başkalarıyla paylaştıkça daha da parlak hale geliriz. Son olarak, her sabah uyandığınızda kendinize şunu söyleyin. Bugün hayatımı daha iyi bir hale getirmek için adım atıyorum. Kaderime güveniyorum ve yoluma inanıyorum. Günlük hayatınızda bu olumlamayı tekrar edin. Zihninizde yeni bir inanç sistemi oluşturdukça, hayatınızdaki değişimi fark etmeye başlayacaksınız. Kendinize şefkatle yaklaşın ve küçük zaferlerinizi kutlayın. Çünkü büyük dönüşümler küçük adımlarla başlar. Kaderinize olan güveninizi kaybetmeyin. Yolunuzda kararlılıkla ilerleyin ve unutmayın, evren sizin yanınızda. Birlikte parlayalım, birlikte yükselelim ve kaderimizi birlikte kucaklayalım. Teşekkür ederim bu yolculuğa benimle çıktığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar inanmaya, parlamaya ve yıldızlara dokunmaya devam edin.